Türkiye'nin güneydoğusunda yer alan Adıyaman, köklü tarihi, zengin kültürel mirası ve kendine özgü lezzetleriyle Anadolu'nun saklı hazinelerinden biridir. Fırat Nehri'nin bereketli topraklarına uzanan bu şehir, binlerce yıllık geçmişiyle ziyaretçilerine benzersiz bir yolculuk vaat eder. Adıyaman'da atılan her adımda Mezopotamya uygarlıklarının izlerine, Kommagene Krallığı'nın görkemine ve Anadolu'nun misafirperver ruhuna rastlamak mümkündür. Şehri keşfetmeye belki de Adıyaman'ın en etkileyici simgesiyle başlamak gerekir. Nemrut Dağı. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan bu eşsiz dağ, Kommagene Krallığı'nın kalıntıları ve devasa heykelleriyle ünlüdür. Yaklaşık 250 metre yükseklikteki zirveye yapılan tırmanış hem tarih hem de doğa tutkunları için unutulmaz bir deneyim sunar. Nemrut'un zirvesinde güneşin doğuşunu ya da batışını izlemek ise adeta zamanda yolculuk yapmak gibidir. Güneşin ilk ışıklarıyla dev heykellerin yüzlerine vuran o altın parıltı insanı hem büyüler hem de geçmişin gizemine davet eder. Adıyaman'ın tarihi yalnızca Nemrut'la sınırlı değildir. Şehir merkezine yaklaşık 55 kilometre uzaklıktaki Cendere Köprüsü, Roma dönemine ait görkemli bir yapıdır. Bu etkileyici köprü, antik mühendisliğin ne denli ileri olduğunu gözler önüne sererken Fırat'ın serin sularını zarif kemerleriyle kucaklar. Ziyaretçiler burada hem tarihle bütünleşir hem de doğanın huzurunu hisseder. Şehrin merkezinde yükselen Adıyaman Kalesi, 7. yüzyıldan günümüze ulaşan bir başka tarihi yapıdır. Şehre hakim konumuyla dikkat çeken kale, özellikle gün doğumu ve gün batımında sunduğu panoramik manzaralarla ziyaretçileri kendine hayran bırakır. Kale surlarından Adıyaman'ın modern ve tarihi dokusu bir arada izlenebilir. Geçmişle bugün arasında bir köprü kurulabilir. Adıyaman'ın geleneksel yaşamını ve el sanatlarını yakından tanımak isteyenler için Oturakçı Pazarı vazgeçilmez bir duraktır. Bu tarihi çarşıda el dokuması halı ve kilimlerden özgün çantalara ve heybeye kadar pek çok el emeği, göz nuru ürünü bulmak mümkündür. Ayrıca besni üzümü, pestil ve muska gibi yöresel lezzetler de burada ziyaretçileri bekler. Çarşının dar sokaklarında dolaşırken Adıyaman'ın sıcak ve samimi insanlarıyla sohbet etmek, şehir kültürünü bizzat yaşamak için eşsiz bir fırsattır. Adıyaman'ın mutfağı ise başlı başına bir keşif yolculuğudur. Şehrin en meşhur lezzeti olan çiğ köfte, ince bulgur, pul biber, salça, yeşil soğan, maydanoz ve tuzun özenle yoğrulmasıyla hazırlanır. Bu eşsiz tat Adıyaman sofralarının vazgeçilmezidir.
Bir diğer yöresel lezzet olan meyir çorbası, patlıcan, bulgur ve yoğurtla yapılan doyurucu bir başlangıç yemeğidir. Abuzer kebabı ise sarımsak, ceviz ve çeşitli baharatlarla harmanlanmış etin fırınlanmasıyla elde edilen nefis bir yemektir. Kavurmalı hıtap, kavrulmuş et, domates ve soğanın hamurla kaplanıp fırınlanmasıyla sofralara ulaşır. Tatlı sevenler içinse sarı burma tatlısı, incecik açılmış hamurun cevizle buluşup şerbetle taçlandırıldığı geleneksel bir tatlıdır. Adıyaman'da gezilecek yerler bunlarla da sınırlı değildir. Perre Antik Kenti, tarihi kaya mezarlarıyla, Arsemia Antik Kenti ise Kommagene Krallığı'nın idari merkezi olarak önemli bir geçmişe sahiptir. Ayrıca Gerger Kalesi ve Kahta Kalesi de bölgenin görülmeye değer diğer tarihi yapıları arasında yer alır. Adıyaman, binlerce yıllık tarihinin yanı sıra doğal güzellikleri, sıcakkanlı insanları ve benzersiz mutfağıyla misafirlerini büyüleyen bir şehirdir. Burada her köşe başında yeni bir hikaye, her sofrada farklı bir lezzet ve her manzarada sonsuz bir huzur bulmak mümkündür. Anadolu'nun kalbinde zamana meydan okuyan bu topraklar keşfetmek isteyen herkesi davet ediyor ve unutulmaz anılar biriktirmek için benzersiz bir fırsat sunuyor.